2 hafta önce Asus bizlere özel bir etkinliğe davet etti ve bu etkinlikte dünyada ilk olarak CES 2024'te tanıtılacak yeni laptop modellerini yakından bol bol kurcaladık arkadaşlar. Birbirinden güzel, güçlü ve yine ilginç cihazlar göreceksiniz. Özellikle Zenbook Duo 14 modeli dünyada 2 adet 3K OLED ekran sahip laptop olma unvanına sahip. Yani buna tablet mi desem, laptop mu desem bilemedim çünkü her iki ekranı da dokunmatik abi. Ki bir yanda güçlü ve kaslı yapısıyla bilinen rog Strix Scar artık 18 inçlik mini LED ekranla sunulacak. ROG Zephyrus'un G14 ve G16 modelleri OLED ekranlarla gelecek. İncelik, hafiflik ve performansı bu modellerde dibine kadar yaşayacağız. Zenbook serisi ise yine hafifliği ve inceliğiyle olduğu gibi devam ediyor. Fakat tüm bu yeni laptoplar Intel'in 14. nesil en güncel işlemcilerini barındıracak. Ve kaslı modellerde Nvidia'nın RTX 4000 serisi, hatta 4090 ekran kartlarını bile göreceksiniz arkadaşlar. Bizler ürünlere bayıldık. Peki ya siz?